Selamlar dostlarım. Bugün sıralı maçta Orman Bruno ile karşınızdayım. ADC oynayacaktım normalde ama takıma bir tane global ADC gelmiş. TR 97 Melisa. Ondan dolayı ben de Orman Bruno yapayım dedim. Kendisi de bana şey diyor. Hayır saçmalama. Orman ADC olmaz. Allah Allah, olmaz mı ya? Öyle bir olay mı varmış? Evet, rakip takıma bakıyoruz. Evet dostlar, bakın şu anda sıralı maçtayız. Bir de yorumlara gelip bazı arkadaşlar diyor ki yok işte diyor sıralı maçlar klasikten daha zor. Klasik kolay.
Welcome to Mobile Legends!
Öyle bir şey yok abi. Ay görüyorsunuz işte sıralı maç yani. Sıralı maçlar daha kolay abi.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Yani şu an klasik, şu an bak bu videoyu şey yapalım.
Smash them!
İptal edip klasiğe geçeyim.
All troops deployed!
Daha iyi tipler, nickler, hero'lar. <laughs> Artık aklınıza ne gelirse her neyse. Evet şimdi maviden başlıyoruz. Böyle A'dan Z'ye serisini 2-3 günde bir ara verip böyle farklı farklı hero'lar çekiyorum bildiğiniz üzere. Çünkü gerçekten çoğu kişi böyle o seriyi klasikte çekiyorum diye böyle kızıyor bana. Ya abi işte klasik maç mı izleyeceğiz ya? Ya kardeşim. Vallahi anlatmaktan dilimde tüy bitti ya. Gerçekten hani tüy bitti. Daha zor, daha zor. Klasikler daha zor abi. %30 rate'li adamlarla oyun oynuyorum şu anda. Haberiniz olsun yani. 30 bu adamların rate'leri, 40 falan. Anladınız mı?
First blood. Double kill.
Hop şimdi şu ormanı zınk diye alalım. İki tane kill aldık. Hylos var ya, mükemmel ya. Zaten orman burun yapıyorsan yanında böyle Lolita, Hylos, böyle absürt alan tanklar olursa daha tatlı oyun oynarsın. Destekten ziyade tanklar daha güzel gidiyor. Bruno'nun yanına. Bu Hylos kardeşim umarım nazar değmez de benimle böyle oynamaya devam eder. Şey yapalım ya. Atak speed lazım. Hasım pençesi başlayalım. Arkasını kritik falan yaparız duruma göre. Ben bitmeyen savaşta oynuyorum ama çok da gerekli olmayabilir. Koridor aşamasında değiliz. Sürekli hasara ihtiyacımız var. Acele etmeye gerek yok. Bak şu taraflardan şey, Alucard geliyor. Kes Alucard'ı. Bayıldı. Attım ultiyi. Bayıldı. Devam et. 3 level. 3 level. Devam et. Kes bunu. Bayıldı. Devam et. Gel buraya. Gel abi buraya. İki kule arası keseriz hatta bunu. Gel buraya, sokma bunu koridora. Gel gel gel, bekle burada. Sokma bunları koridora. Hop. Kaçmak zorundayız. Çok kontrol var. Minyonu da al. Boşta durmayalım.
Tamam, gireceğim Turtle'a, bir dakika. <clears throat> Alalım şu Turtle'ı, gel baba. Evet, base atmadan oynuyoruz. Gerek yok base atmamıza.
An ally has slain the turtle.
Sesimden yorgun olduğum belli oluyor mu arkadaşlar? Bugün zaten video akşam 7'de gelmedi. Birkaç kişi Instagram'dan mesaj atmış. <laughs> Jin baba işte nerede kaldı video, bak seni bekliyoruz, yemek yiyemedik. Dostlar yoğun bir dönemden geçiyorum ya. Vallahi normalde hiç video atamam da. Sırf böyle mesaj atıyorsunuz diye şu anda video yükleyebiliyorum. Bilginiz olsun yani. Normalde hiç video çekmeye vaktim yok. Devam edelim. Oyna, kes. 31 kralı kes. 31 kral. Yat aşağı 31 kral. Bayılt bunu.
Slain.
Adamın kill çalışa bakar mısın ya? Bir emek verseydin kanka birazcık. Dive girebiliriz bu arada. Ne yapıyorsun sen? Oğlum bu ne lan? Bu sürekli killlerim gidiyor. Global Melissa. Ormanda ADC oynanmaz. Saçmalama. Yok ya. Öyle miymiş ya? Oynanmaz mıymış ya? Çık çık. Dön bir anda geri. Dön bir anda geri. Gordon. Slow biraz problem gibi de. Bu Gord'u yakalarsak. Turtle tarafına yakın oynayalım ya. Gel tapa doğru yakın oynayalım. Gel gel.
Request backup.
Attım ultiyi. Önce Florn, önce Florn.
Killing spree.
Kes bunu ya. Direkt savaş böyle ya. Dip dibe gir, bunlar savaş böyle.
Kill.
Oğlum ben mi supportum? Ne oluyor lan?
Monster kill.
Kaç tane kill aldın oğlum? Yavaş lan. Kaç tane alıyorsun lan? 4-0-5 oynuyor adam. Neyse canı sağ olsun, önemli değil ya. Alsın killleri. Pent atsın kardeşim benim. Gocunmayız biz. Ama onu alma yani. Onu alma. <laughs> Onu da ben alayım değil mi arkadaşlar?
Slain the turtle. Ally has been slain.
Hemen red'i alalım. Boş durmayalım, red'e geçelim.
Ally has been slain.
Smite kullanmayalım ya. Smite daha çok fight'ta işimize yarar birini kovalarken falan. Ne oluyor abi? Global Melissa zortladın mı kanka ha?
Our turret has been destroyed.
Global Melis de bayılmış arkadaşlar.
Godlike.
Git, git saldır. Git saldır saldır. Git dive at. Dive at.
Launch attack.
Kuleye kuleye kuleye. Kuleye de vur.
Ball. Enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Oğlum ölmüş lan adamlar. Biz kimi arıyoruz? Neyse devam edelim buradan arkadaşlar. Kaç sen? Kaç kaç, ben onu teklerim. O bir şey yapamaz bana.
You destroyed a turret.
The Kral. 31 Kral.
Your team destroyed a turret.
31 Kral öldü arkadaşlar. Gelin şu Mia'ya bir gidelim abi. Gel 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 gel.
Request backup.
İlham olabilir ondan. Tamam neyse salalım Mia'yı şimdi, çalları falan uğraşmayalım. Turtle alalım aynen. Benim maviye ihtiyacım var arkadaşlar ya. Bunu da alayım.
An ally has slain the turtle.
Ne olur ne olmaz. Şimdi o Mia'da 5K gold var. Arkaya gelir. İlhamla benim yeteneğim yokken, bir şey yokken gelir arkadan vurur. Bari yerini alalım.
Launch attack.
Kafamız rahat etsin.
Legendary.
Devam edebilir miyiz? Devam edelim lütfen. Devam edelim lütfen. Bayıldı mı ya? Ya bayıldı mı ya bayıldı. Sıkıntı yok. Dönüp oynayabilir miyiz?
Initiate retreat.
Pozisyon bakıyorum da zor gibi duruyor ama neyse. Bakıyorum pozisyon. Dur burada, gel burada. Gel bekle burada.
Request backup.
Bekle bekle. Gelecek biri ya. İlla kucağımıza düşecek birisi hissediyorum. Bak geliyor bak.
Legendary.
Gördün mü? Hissediyorum. 6. hislerim kuvvetli.
Destroy the turret.
Bayıldı. Devam et, devam et, devam et. Bana bir seviye attır ya.
Devam et, devam et. Kule mule dinleme ya, yapıştır geç. Ha böyle maç bitecek ya. Dur az çıkalım. Maç bitmesin. Oh orman ver bakayım. Gözleme mi yaptınız? <laughs> Maceracı geldi aklıma. Meto'dan almışlar onu içeriye. Eskiden böyle izlerdik. Televizyonda çıkardı. Ormanlarımızı dönelim. Çok da ihtiyacımız yok ama. Örnek bir oyuncu olarak ormanlarımızı dönüyoruz arkadaşlar. <laughs> Yemek buldun mu çökeceksin kardeşim. Mantık böyle. Oyunda da farm buldun mu çökeceksin. Gerçek hayatta nasıl utanan aç kalıyorsa oyunda da utanan full build olamaz. Hadi bakayım. Jin felsefesi. Devam et, oyna, kovala. Gel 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 buraya gel gel. Gel buraya gel gel.
An enemy
Var mı oğlum böyle bir dünya?
legendary.
Saldırabilirsin kanka. Vallahi şu an var ya maç bitmesin diye cebelleşiyorum ya. Gel bir Orb Red dönüş. Bizim global ADC'miz. Evet, global ADC arkadaşlar. İzliyoruz global ADC'yi. Geldim ben, geldim. Yakala onu, yakala yakala geldim. Supportum kestim ben, ellemeyeceğim abi. Benim supportum ADC gibi. Maşallah var ya kral. Buralarda bir yerlerde sanki birileri var.
Legendary. Ally has
Tamam öldü öldü öldü. Rahat ol.
double kill. Your team destroyed a turret.
Mia nerede ya? Bir yer, aşağıda mı? Mia ne yapıyor aşağıda ya Mia? Mia ne yapıyor ya? 31 kral, 31 kral gel buraya. Maç bitecek şimdi, ne oldu? Ne yapacağız? S bedeli olan. Global ADC değiliz ya. Elimizden bu kadar geliyor, ne yapalım. Global ADC'nin killini şöyle bir çalalım.
Legendary.
Global kill'i çaldık sonuçta yani.
Double kill.
Normal sıradan oyuncu kill'i çalmıyoruz yani.
Our turret has been destroyed.
O orada dikkat edin de patlatır ha.
Artık dakika 12 olmuş. Yavaştan bitirelim. Gel. Gel bakayım. Kes bunu.
Legendary.
Ben çalabileceğim bir yer yok mu? Öldüm. Ya zaten kaçmıştım. Can çalabileceğim bir yer var diye döndüm. Neyse. Herhalde buradan biter maç ya. Evet, bana akıl veren global değil. <laughs> Abi dayanamıyorum. Aşağılamıyorum ha, yanlış anlamayın.
Your team destroyed a turret.
İçerik işte abi. Benden böyle farklı içerikler istemiyor musunuz? Bana laf attı. Onu taşıdım. 10 numara başlık.
Ally has been slain. Shut down.
İçeriği istediğim kadar iyi oynayayım. Hiçbir etki etmiyor. Başlıklar çok önemli ya gerçekten. Şu YouTube'daki en önemli şey bence başlık abi. Çok yoruluyorum başlık atarken. Başlık atmak gerçekten çok yorucu. Anama sövdü, tek attım. Ne başlar şeyi mi özleyeyim oğlum? Vallahi güzel oynadım lan. Lan bir gel. <laughs> Çok saçma olurdu. Oğlum şeyden taptan gidiyorlar. Oğlum bir gel lan, bir izle lan. O bir tane dayı var ya hani eve çağırıyor. Lan bir gel Allah'ını seversen bir gel. <laughs> Başla öyle yazdım düşünsene. Oğlum bir tıkla lan. Oğlum bir like at lan. Takım gel hadi bitirelim artık bak. Melisa oyundan oyundan çıkıyor artık. Bak ne yaparız Melisa oyundan çıkarsa. Vallahi var ya perişan oluruz ha. Zınk öl bakayım 31 kral. Tryhardnik. Çünkü orada dikkat etmek zorundayım. Yani zortlatırsa o zortlatır. Ve o şey niye oyunu bitiriyor gördüğünüz üzere.
Our inhibitor turret is under attack.
Bu maç bitmez gibi ya. Ben şurada orada gideyim de. Lord güzel defler arkadaşlar.
An enemy has been slain.
Ben alayım şu şeyi. Şu Lord'u bir alayım.
An ally has slain Lord.
Gel bir Savage deneyelim ya. Burada Lord gelirken yakalanmadan. Kuşlayabiliriz direkt. Gorda. Gorda Hylos.
Launch attack.
Aynen öyle, adamsın bu arada.
Shut down.
Derken oğlum maç bitti, ne oldu lan? Benim Savage hayalleri de suya battı ya, olmadı.
Victory!
Evet dostlar, bugün de Bruno ile karşınızdaydım. Global ADC Melissa ile beraber oyun oynadık. Ben de sıradan bir Bruno. Videoyu beğen atarak bana destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.